Herkese buralara gelmiş kanalından merhaba arkadaşlar. Yanımda Furkan ve
Ben sana.
Furkan.
Sami var. <laughs> Ay. Arkadaşlar Outlast'ın kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Ee, bir önceki bölüm hatırlayacaksınız, hiçbir şey yapamadık. Troll bölümdü bildiğin yani.
Salak salak
<laughs>
Ben, ben hatırlıyorum oğlum.
gezindik ortalık.
Millet nasıl saklanmaya çalışıyor.
Bağırdın sen.
Sen bağırıyordunuz, gülüyordunuz, adam anlamaz mı?
Bizim base vardı bir tane. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar biz e, video izledik yani o oranın nasıl geçildiğini izledik.
Yoksa mavi video.
Yani neyse başlıyoruz, hadi bakalım.
Yine gezindik. Hadi direkt geçelim.
Ay.
Profesyonel olduğumuz için direkt geçiyoruz.
Abi bu bölüm korkmuyoruz, tamam.
Tamam.
Aha.
Ne demek korku oyunu değil.
Ama sesini kız korkma.
Öyle eğlence şey. Arkadaşlarına bir
Ya oğlum. Açma onu bak.
Ama küçüğünden korktum.
<laughs> Oğlum oğlum ben normalde de korkarım.
Ha. Abi şuna bak.
Bence karşımda şimdi çıkacak.
Kanka.
Yok öyle çıkmıyor lan. E, orada o. Oraya saklan bak, gir oraya.
Nerede?
O şeyi açtığına gel. Gir oraya gir.
Nereye?
Salak şu, eğil şuraya git.
Ece ses geliyor.
Git oraya.
Nece geliyor adam?
Salak buraya gelmiyor. Git oraya, eğil orada.
Burada.
Aha orada eğil. Eğil orada. Bakın etrafına bir kaldır kafanı.
E sonu kaldırdı.
Orayı açman lazım. Yani. Kaldır oğlum, o görmüyor o salak zaten. Tam oradan çık şimdi.
Oğlum karşı değil mi şurada?
Tamam oraya gideceğiz işte, çık.
Ha adam yokmuş lan.
Necdet ses çıkarma. Necdet gıcı gidiyor. <laughs> Hadi oğlum aç şunu.
Ha biz burada kaldık.
Tamam.
Tamam ben.
Tamam ha.
Şalter şurada. Burada adam değil. Orada değil. Orada değil.
Burada var bir tane.
Var var evet.
Orada mı var?
Bir, bir de yanındaki odada var.
Ha, adam sonra geliyor. Yalnız burada saklanacak yer yok.
Şimdi saklanacaksan dolaba gireceksin. Hayır arkasında.
Orada yok olan. Kaç?
Arkasında dolap var.
Var mı?
Var.
Ha, şuraya gidiyoruz değil mi biz? Şimdi adam geldi.
Aynen klasik.
Ben diğer tarafta var diye biliyorum sadece dolabı.
Diğer tarafta yatak var.
Ha doğru doğru.
Aynen.
Doğru pardon.
Önceki bölümlerde.
Ay geldi herhalde.
Kapatsan oğlum burada.
Sen adam görüyorum.
Neyini görmüyorum ya? Allah manyağı.
Adam çok şey yaptı ya.
Gerilim müziği de geliyor. Adam korkunç değil. Müzik korkunç.
Aynen hacı.
Ses efektleri çok korkunç yapmışlar. <laughs> Tipim.
Aa geldi.
Kaç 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 aç aç aç.
Hayır. Ben bunu hayır hayır.
Hayır hayır salak, öyle bir şey yok.
Ben bunu Google'da yazdım bu adamın resmini. Bak hiç korkunç bir şey yok aslında.
Yok zaten. Oğlum hatırlamıyoruz. Geçen bölümde baktı böyle vurmadı bir sonra sonra flash açtık vurmaya başladı ya.
Aynen.
<laughs> Psikopat.
Eğilince bir şey yapmıyor. Çok eğilince yani köpekler bir şey yapardı.
<laughs> Aynen. Tamam bitti. E, takip, ben takip ederim.
Ve hemen çıkma bak ben.
Ya şarjım bitiyor Necdet.
Aynen ne diyor lan?
R yapıyorduk değil mi? Dolduğumuz. Tamam.
Ya sen doldursaydın ya.
Şarj yok.
Bir şey olmaz. Çıkıyorum ben galiba.
Çık çık ya çık.
Ya.
Diğer odaya gideceğiz.
Bir çıkıyormuş karşına.
Yok yok. Takip et o adamı.
Ya yok sen öyle.
Çömelerek gidince bir şey yapmıyorum.
<laughs> Yani karşıda.
Çok iyi.
Köpek.
Ciddiyim lan.
Bak şu karşıdaki odaya mı girdik biz?
Hayır oğlum yanda ya yanda.
Aa şurada. Dur dur, adam orada.
Adam bağırma lan. Kapıyı kapat be.
Hayır adam zaten buradayken görmüyordu bizi. Manyak.
Aa doğru. Biraz geliyor.
Aa geldi. Tamam.
Allah belanı ya. Niye görüyorsun?
Çekil çekil. Sana kapıyı açmazsan zaman gibisin yemin ediyorum.
Ay,
Ah.
Allah çarptı, kapıyı kapattı.
Kaç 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 kaç.
Şuraya gideceğiz.
Ha.
Yerimi biliyorum ben.
Dön. Ha aynen aynen oraya gelemiyorum.
Ha. Şuradan geçtikten sonra tamam. Ya oradan göreceğiz de var. Sağ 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 sağ. Ha. O demirliklerden bak. Bak oradan.
Yok kanka.
Gelecek ama geliyordu ya.
Öyle değil. Şuradan sonrası gidiyor. Oğlum burası sıkıntılı ya.
Şurada var atlayamıyor.
Orada atlayamıyor işte.
Yok lan atlıyor salak. Şuraya kadar geliyor ama buradan geçemiyor.
Hadi ya.
Evet.
Kamera açsa şuraya baksana be.
Tamam bir şey.
Yok kanka.
Abi çok korkunç yapmışlar. Normalde kamera flaşı o kadar şey
Aynen hızlı.
Sen, sen nasıl heyecanlı oradan koşabiliyorsun Necdet ya?
değil. Aynen oğlum be. Ben bile
Ya var ya ben bırakırdım oraya kamerayı.
ben bile burada şey
Artık alıştım hacı
Kamerayı diyorum klavyeyi.
E S C'ye basardım.
yapacağım.
Ben alın şunu.
Tamam kapıyı kapattım.
Tamam.
Öküz gibi yürüyor bu arada. Yemin ediyorum.
Yavaş yavaş gidiyorum şu an bize.
Tamam kapıyı kapattım ya.
<laughs> Kendi üstünüze kapıyı kapattım. Kaçtım diye.
Aynen <laughs> manyak.
Diğer anahtar neredeydi?
Şuradaki odadaydı.
Bir de sağ altta ölü var ya bir tane asılı.
Ha.
Onun arkasında şalter var. Bence ilk şalteri indirelim.
Orada değil, orada değil.
Ben orada diye biliyorum.
Hayır. Hayda. Hacı ne yapıyorsun sen?
Hayda. Kalk bir kafanı kaldır.
Şu tarafa geç, şu tarafa geç de.
Dur bir dakika, bir şeyler kırdı bu ya.
Şu tarafa geç de o, o tarafa doğru bak.
Neyse şarj bitiyor. Yap, yap, ya, ya yap görevi ya da yapma. Benim dediğim yere git bence. Bak şu sağa dön. Şu adamın arkasında şalter var.
Hayır hayır orada değil ya.
Yok mu?
Yan yana da odalar.
Tamam.
Bu adam.
Çömelerek gideceksin hacı. En güzeli.
Neyse şarj bitiyor.
Şarjım bitiyor.
Tam bir daha değiştireceğiz.
Tamam.
Bak şu sağda hemen ya o da.
Biliyorum kanka nerede olduğunu.
Oğlum kalk şuradan kalk kalk.
Ama adam nerede? Adam nerede?
Adam oraya gelecek zaten kalk.
Neco şurası.
Adam.
Gece ayağa kalk.
Neco kalk artık bak. Bir dakika sağına bak önce be. Tamam artık şimdi hızlı git.
Yeter lan.
Şu yatağın altına gel tamam mı indikten sonra?
Tamam.
Tamam şimdi kaç. Kalk.
Çabuk yatağın altına.
Şimdi şeyi kapat artık ya şu flash mıdır nedir? Korkunç.
Geldim.
E çabuk geldin be. Şu kafasını görüyorum.
Aha şurada.
<laughs> Allah Allah.
Manyak.
Elindeki sopa çivili lan.
Aynen.
Manyak. Eğilme buraya.
Manyak.
Aç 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 lan şu flaşı.
Şimdi şimdi aç şimdi aç.
Hayır.
Eğilme eğilme ben burayı hatırlıyorum ya.
Lan bir kere de öyle dedik ya eğildi hatırlıyorsanız yani.
Aynen. Bir kere eğildi. Ama bizi görmüş onu.
Aynen. Çık galiba.
Bak girerken görmüş çünkü bize.
Çık git defol. Aynen adamsın.
Tamam tamam bırak. Tamam kapat.
Şimdi şalter şuradaki odada. Şurada bir tane yer var.
O da yok. Ha, o, ha, bizim şey aldığımız ya pi.
Oraya gireceğiz. Aynen. Aynen.
Şimdi adam sola gitti.
Hemen çıkmasaydım keşke.
Adam sola gitti. Biz sağa gidebiliriz.
Aynen.
Necdet koşman lazım artık. Atla git ya.
Hayır hayır dur dur dur. Oğlum.
Görünce zaten gerilim müziği çalıyor. Daha gördüm. Tamam.
Yani nerede? Oo.
Sağ.
Ay!
Salak sakin ol. Kapıyı ört. Bir saklan, orada bir yer var. Orası değil lan, şu yatağın altına gir. Çabuk.
Kanka tamam.
Eli titriyor lezzetinde.
Oğlum ne yapayım?
Ve
Sopası çıktı. Hey.
Aynen. Bug. Hacı bug oldu ya.
Dur dur.
açma.
Açacak açacak ya.
Oha nasıl?
<laughs>
Görmedi sığır.
Görmek neyse şunu kapatma. Aa. <laughs>
Eğilme.
Sövme lan. <laughs> Şerefsiz.
Ah.
Söyledi mi?
Sö evet, bilmiyorum. Bir şeyler de sövmüş ya.
Şimdi şu taraftaki odada.
Aha. Tamam, bundan sonra
Şimdi çıkan mı?
Hayır kim bu bence ya?
rahatız zaten. Gelmiyor ki o yere. Gördüğün geliyor. Koş işte ya.
Sağ koştuk gördük deminden.
Lan oğlum bak.
Pil yok.
Tamam adam gitti ya. Rahatız.
Aynen şuradaki odada değil herhalde.
Orada pil de vardı.
Hayır o burada değildi. Burası mıydı? Hayır burası değildi.
Hayır diğer taraf.
Abi ne olur pil olsun.
Ha ben, ben hatırlıyorum. Sa sağa doğru gideceğiz asıl.
Hadi hiçbir şey yok. Yandık oğlum, biz yandık.
Oğlum karşıdaki odaya girmeye çalışıyorsun ya.
Giremiyorduk buraya.
Sağda ya sağda sağdaki.
Aynen.
Ay.
Hayır.
Bir biterse ne yapacağız kanka? Dümdüz git.
Kanka bir şey bize.
Çabuk koş artık, shift'e bas.
Buradan mı?
Evet evet, evet burada burada.
Atla.
Solda bak.
Hah, Ataman kendimize kapattı.
Burada burada pil de var. Hayır o öbür odadaydı.
Aha.
Şu kapıyı kapat amacı da.
Kapıyı örtülü. Şuradaki pili al bir gözünü seveyim.
Pili var.
Nerede?
Oo.
Oh be.
Tamam. Bak şuradaki şalteri kaldır. Sonra şurada saklanacak yere vur.
Ama son bir dakika saklanacak yer bul. Saklanacak yer bul. Evet.
Ay şu dolap var işte.
Tamam tamam. Sağdakine saklanacak. Tamam mı?
Tamam kanka.
Elektrik gelecek.
Hayır daha oraya.
Ha, oraya tıklayınca gelecek değil mi? Sağdaki saklan. Burayı açmıyor.
Tamam.
Tamam şunu kapat gelmiyor.
Aynen kanka dur.
Görünüyor zaten.
Oh tamam.
Oh tamam.
Şimdi sonra geri kaçıyorduk hatırlıyorum. Tamam ya oh.
Bir şey söyleyeceğim. O şimdi şalteri hani ilk geldiğimiz yere gideceğiz ya.
Allah'ım.
Orada basacağız düğmeye.
Aha.
Ondan sonra kaydediliyorsa direkt ölelim biz orada ya.
Nasıl?
<laughs> Hani bastı, basıyoruz ya, elektrik falan açılıyor.
Ya ondan sonra zaten bu bölümü bitiririz ya olmalı. Çünkü şey yok.
Kaç, kaç dakika oldu?
on beş dakika oldu sanırsam yani.
Olmamış. beş on dakika olur. Gelmesi lazım.
İnşallah.
Oğlum şimdi biz elektriği çalıştırmadık.
Çünkü bir şey söyleyeceğim. Hayır. Her in, her bastığımız yerde, her indirdiğimiz şalterde geliyor da bir şey söyleyeceğim.
Aynen geliyor.
Ha geldi.
Aa geldi. Tamam ya.
Şimdi gelmeyince sıkıntı. Adamla yolda karşılaşırız falan şimdi. <laughs>
Hacı ne yapıyor?
Sonra eğiliriz yere, açmayız bile çok gider.
<laughs> Çömelince bir şey aradı.
Aynen. Önce açtığımız yere bakıyor.
Ah.
Aa, buraya kafasını gösterecekti.
Ah.
Aa, göstermiyor.
Açarsın.
Heh, tamam açmıyor. Burayı açmıyor, burayı açmıyor.
Vallahi.
Açıyormuş.
Küfür etme lan.
Ya abi harbiden bu da çok küfürbaz şey ya.
<laughs> Söyle merak ya.
Abi yok artık ya.
Anamızı şöyle bir çık hemen vur.
<laughs> Kamerayı açalım.
<laughs> Sen buraya bak. <laughs> Aa, az daha bekleyelim, az daha şöyle rahat rahat.
Biz yani öyle.
Recep hadi.
Hacı bir çay yolla şuradan.
Oğlum gitti mi adam?
Gitti.
Gitmişlerdik. O kadar salak değil mi?
Hadi.
Ay.
Ah dur da şu.
Ay. Recep nereden gördün lan onu?
Şurada şey o. Kanka parlıyor orada.
Sana parladı ya, görmedim ben.
Ben görmedim.
Ben, ben gördüm tam bir şey. Şimdi neye basıyorduk? Nerede bir şey basıyorduk biz ya?
Ya en ilk gittiğimiz yer var görevin başı.
Ha ha evet.
Recep saklandığımız yere gitsene kardeşim.
Dur lan abi çok pis F P S düştü, dur.
Tamam geri geldim. Saklandığımız yere git. Ondan sonra oradan çıkıp şey yapalım. Ee, işte anladın sen.
Rushlayabilir miyim ki?
Rushlarsın. Tamam, saklandığımız yere rushla.
Rush'ta sen. Rush'la rush'la. Oğlum!
Os tam bir kör ya. Necdet koş şuradan dolap molap. Dur şuradaki. Bak eğil buraya. Eğil. Hayır gerek yok gerek yok. Geri dön.
Tamam kanka.
Kapıdan bak kapıdan bak.
Bence girsin, bence bir dolaba girsin bak. Bence bir dolaba girsin.
Oğlum gelince görürüz orada atlıyor atlıyor atlarken zaten atlıyor atlıyor. Kapıya bak kapıya.
Gel gel kanka şöyle.
Oradan direkt görünüyor.
Oha! Neyse geliyor.
Necdet gir gir. Sağ. Necdet kamerayı titretme.
Yaptığım şey ben.
<laughs> Adam kafası salladı ya.
Bir kendime geldim yani.
Oğlum tam emin misin?
Adam gitti yani direkt çıkmamız lazımdı.
Adamın, adamın olduğu yerde mi gitti? Sen emin misin?
Evet. Ya oğlum ilk geldiğimiz yere gidip oradaki ha.
Ha orada işaretine bas.
Aa yine geliyor.
Tamam.
Abi baktın sen zaten dolaba hacım.
Yine aynı dolaba bakıyoruz salak. Bari bu dolaba bak değil mi?
Bak.
Bir dahaki diğer dolaba giren bakalım ne yapacak.
Aa, ha,
O zaman da buraya açıyordur oğlum ya.
Adam girer gitmez şeye.
O zaman da buraya açıyordur bence. Oyunun, oyunun bir korkusudur bence.
emin misin?
Abi yapacak bir şey yok. Adam geri dönüyor her seferinde. Bak ne yapıyorum? Diğer tarafa doğru rushla. Hani bunun şöyle ya bak o da.
Çıkıyorum şu an.
Keşke şimdi çıkmasaydı.
Şu an şu
Aç şunu ya. Tak arkasından bakarız. Dönerse girer.
Çömeliyorum hacı şimdi.
Tamam gitmiş o.
Hangi ara gitti ki ben?
Oğlum o şey hormon.
Oğlum oğlum ya aldım.
<laughs> Ne bileyim.
Başlamıyorum aga ben ya.
Rushla abi rushla.
Yavaş yavaş.
Salak nefes al.
Bir dakika bir sonra eğilerek baktı.
Ay. Tamam tamam sen. Ananı, ananı diyor oğlum bu adam.
Bir dakika hacı, bir dakika. Çekil şuradan fake.
Ooo! Oha!
<laughs>
Oğlum master.
Çocuk ne oldu?
Sağ sağ sağ. Zaten başka adam bu.
Sen, sen tatile gitme hemen.
Hayır şeye git bizim saklandığımız yere.
Burası mıydı bizim?
Evet.
Ha evet evet lan. Allah kahretsin.
Kapıdan giremiyor.
Tamam tamam. Sakin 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 sakin.
Yüzüne var ama.
Oğlum bildiğin arka sokaklar. Dın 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 dın
Aferin ben orucu akıllıca bir şey yaptı ha.
İşte bu.
dın dın. Adama fake atan
Liseli.
Necdet
<laughs> Zombiye fake atan liseli.
Harbi.
Zombi de ak akıl deliye.
Sen şu Necdet. Şuradaki adam gelmiş gidiyor.
Gelmedi artık oğlum ya.
Tamam hadi gidelim hadi.
Tam düpdüz karşımızda olacak zaten.
Aynen aynen. Easy. <laughs> Eğilme artık eğilme. Adam yok.
Kanka elim gidiyor artık böyle yani.
Oğlum şey olmuş artık onda ya böyle.
<laughs> Böyle böyle gidiyoruz ya. <laughs> Eğil.
Şimdi burada eylem galiba.
Burada eğil.
Aynen.
Tabii canım ya.
Şuraya çıkıyormuş. Anam.
Bak. Şu an kaç şarj bitiyor. Eğil. Şarj bitiyor. <laughs> Şarj bitiyor.
Konuşamıyorum.
<laughs> <laughs>
Bir kere oldum lan dedi. Bas ondan sonra geri buraya gel bence. Direkt.
Tamam. Tamam. Zaten buraya geleceğiz geri. Başka bir yere gitmedik.
Adam bence o gittiğimiz yere gitti. Benim var.
Çok ses çıkararak atlıyor bu ya.
Kaç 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 geri gel. Gece elektrik açıldı. Kaç kaç.
Yeni göreve ne dedi o ya?
Görmedim de bakarız.
Abi bir şey mi gördü bize?
Evet kanka. Da gelemiyor zaten buraya.
Bak, bak bakalım.
Yok.
Yok aga.
Aa, buradan geri gideceğiz artık. Yeni görev bakalım. Nereden açıyorduk görev? Kaptan mıydı?
Ve o görev ana kapı açmak için güvenlik kontrolü.
Görev ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne dön. Nereden döneceğiz?
Ha tamam tamam hatırladım.
Tamam.
Ha, tamam o zaman.
Şuradan kanka.
Tamam mı?
Şunu be.
Ne?
Bence ışık. Bacak.
Nasıl bir şey?
Ka camda şey vardı galiba.
Kaydediyor dedi. Bence artık yeter.
Kanka yok, o güvenlik odasına gidelim. Orada bir şey yok. İzlediydik ya.
Niye öyle diyorsun? <laughs> İzlediydik ya diye.
Kanka ne yapayım?
<laughs> Başla artık bitsin şunların
<laughs> Allah Allah. İzledik.
Zaten millet biliyor ki söyledik ya.
sesi.
Yani.
Oğlum
Güvenlik odası.
Şimdi adam gelecek mi ya? Kesin bak.
Aynen kanka.
Aha bak dedim bak. Kesin. Bir adam ne
Allah!
Ha bu sefer parmaklarımızı kesiyordu, hatırladım.
gelirsin? O spoiler verme
Ha tamam, bundan sonra
Ya
artık.
tamam kanka pardon.
gerizekalı nasıl spoiler verdin sen ya?
<laughs> O değil de
Ben dedim adam gelecek dedim. Sen direkt spoiler'ın kafasını verdin.
Buraya, buraya biple.
tamam. Tamam.
<laughs> Tamam mı?
Fazla korkunç bir şey yok zaten bunun. Yani şu
Hiç yok canım.
Kanka hayır yok.
Adam elimizi <laughs> bir yerlerimize sokuyor.
bak diyor.
Aa şurası çok şey ya.
Ha polisler işte.
Atacak bak şimdi.
Sami spoiler vermeyin.
Oğlum bunun neyini vermeyeceğim? Bak. Baksana götürüyor. Bence bunları da öyle zombileştiriyor bunlara. O korkuyor bak sıkıyor salak.
Kaç, kaçamadı, kaçamadı.
O atacak. Kaçamaz. Çok güzel atmış değil mi sana? Hmm. Kedi gözü lan bu. Hadi.
Şimdi o nereye gidiyoruz?
<laughs>
<coughs>
Oğlum ben şimdi niye var ya canımı teslim ettiydim ben şu olaylardan sonra.
Zaten en sonunda adam ölüyormuş herhalde ya.
Oğlum ben aynen öyle öyle hani.
Ona bu spoiler zaten biliyor, biliyordur herkes yani.
Allah'sın.
Yani.
Gözümüz açtı.
Bana söyle <laughs> keşke ya.
<laughs> Oğlum sen de <laughs> bilmiyor musun sen de?
Moralim ne?
<laughs> Artık oynayasın gelmiyor lan.
Hayır bence ne, bilmeyenler vardı belki ya.
Aa ben burayı yayında izledim ya.
Valla sen de.
Sanmam kanka ya.
Neyse oğlum. Ben, ben bilmiyordum.
Duvarda yazanları okusana.
Yani bakarız kanka, bir dakika duvarda yazanlara da bakarız.
Herkes bildiği bir şey mi?
İşte Türkçe yazmak. Kamerayı da koymuş şerefsiz yanımıza.
Nasıl?
Aslında çektiği yerlere bak izleyecek önceden ne yaptı ne bitti diye.
Bak rest in peace diyor.
Barışsın barışsın bir şey yok.
Barış için bilmem ne. Dur.
Rest in peace.
Saklanmak için. Necdet saklanmak için falan diyor. Sen şu yatağın altına bir gir.
Hayır salak, girmeye gerek yok. Adam gelecek çıkaracak biz işte.
Hayır ya sen kendini kapıya doğru gitsene be.
Kapıya bir git.
Kanka hatırlıyorum ha.
Kendin çıkıyordun herhalde.
Hayır.
Ay lan oğlum bak. Salak salak şey yapıyorlar ya.
Açıyorlar ya. Kapıyı açıyorlar sadece.
Necdet sonuna bakma bak. Bak şu camlar var ya kapının camları. Farklı bak.
Necdet Necdet.
Ha.
Bak şu kapının camlarına bak, bakma bak kardeşim.
Bakalım ya.
Bak korkunç şeyler çıkıyor ya.
Bak.
Onda değil.
Bu dolu.
Giderken.
Aşağıdaki aşağıdaki.
Hayır hayır dümdüz giderken el kol bacak. Adam her yerini çıkarıyor.
Aha bak.
Dedim sana zombi film şey gibi.
Ne yapıyorsun kanka? Oo, acım.
Çıkar bakalım onu.
Ne yapacak lan bize?
İsmail abi seninle mi şey yaptılar ya?
Çık bakalım onu tutacak mı?
Daha burada bir deli var.
Salaksın.
Salak ruh hastası. Birini öldürmüş.
Kanka ne yapıyorsun?
Öldürmüş birini öldürmüş. Adam yanında gidiyor ya.
Manyak ya.
<laughs> Ha ikizler var.
Şurada şey var, ikizler var ya.
Çıplak ikiz.
Bunlar gerçekte de var.
Aynen.
Kanka ikizler.
Aç bak flaşı gör.
Bunlar manyaklar.
<laughs>
Aa bak.
Bakma altına.
Altına bak.
Bakma.
Altına bak.
Hayır salak.
<laughs>
Allahu Ekber, korktum ben.
Altını düştü mü?
Oğlum bir şey yok.
Haber? Yakışıklı.
Ne yaptın?
Kaçacak.
Ne yaptın?
Tamam bitirelim burada görevi.
Ha şey hayır.
Diğer
Ee, bir ara duvar var, oradan kaçıyordum.
sonra kapı karşıya korkunç bir şey çıkacak.
Manyağa bak ya, manyak.
Evet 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 evet.
Evet.
Manyak.
Neyse. Şu oda şuraya mı giriyordu?
Necdet kork. Şu karanlık bir yer. Hayır odada. Ha, evet bir odada. Ha.
Bir odaya giriyorum bak, şuraya gir bak.
Büyük ihtimal odur ya.
Aynen.
Aç bakalım şeyi.
Aç işini.
Aynen burada kanka.
Gireyim.
Ben gibi diğer bölüm yapalım.
Aynen, bence diğer bölümde halledelim bunu ya.
Aynen aynen. Kısa kısa bir sürü çekelim işte.
Aynen.
<laughs>
Tamam.
Bu
O zaman
Hadi.
dertli reis bu.
Keko.
Önce tan ona adam bacağa bak.
Araba ne olmuş lan? Bu salaksa kendi kafasını vuracak yer arıyor.
Bak çok Allah.
<laughs> Necdet sen ne yapıyorsun?
Adam bak.
Şuraya kendi kafasını vuruyor.
<laughs> Bak.
Peki oraya git.
Hadi vur kanka. Aferin sana. Aferin.
Aferin size.
Ha, aferin sana.
Gebereceksin, gebereceksin. Neyse bence bitir.
Sen de vur, vur bakalım da Necdet. Necdet oturabiliyor musun şu adamın yerine?
Kanka nasılsın?
Ben otursam yapmam mesela.
Bir de bekleyeceğim.
Köşeye çömen biz ya. Biz de deli olan bak.
Orada köşede de bir tane geliyor.
Bakalım var. Ölü deli.
Deli.
Öyle değil. <laughs> Tamam yeter artık Necdet, salak salak konuşuyorsun.
Ha, ben de buraya çömeceğim.
Delinin ölüsü mahkum. Ya da, ya da ölünün deli.
Manyağa bak ya. Bu duvarda kan yok. Tam buraya gelmiş. Şunu izleyerek bizi. <laughs>
Ya. <laughs> Silahlardan sonra ben.
Ay, ay.
Pom pom. Pom de sövüyor.
Kardeş ayıp ama yaptın ayıp, bir dakika.
Hadi.
Şimdi şunu konuşma.
Hadi hadi.
Yaptın ayıp senin.
Hayır.
Necdet önüne geç, kafayı sana atsın.
Kardeş bir dakika. Ayıp.
Ölecek lan.
Neyse, <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, böyle bir Outlast bölümünün e, sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Troll bölümünden sonra iyi geldi.
Evet, orayı geçtiğimiz iyi olmuş yani.
<laughs> Artık korkmuyorum ya. Adamlar böyle ölme bir işte ama.
Şimdi önüne bir şey çıksa ödüm bokuna geçti.
<laughs>
Çıkıyormuş.
<laughs>
Hadi.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.